Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi hobiler. Bugün bir Green Terror videosuyla karşı karşıyayız. Green Terror'lar çok renkli, çok güzel balıklardır. Seyir zevki yüksek balıklardır. Renkleri göz alıcıdır. Dişleri erkeklerine nazaran biraz daha küçük olsa da erkekleri biraz daha büyüktür. Ve erkeklerin renkleri dişlerin renklerinden biraz daha göz alıcıdır. Seyir zevki yüksek cikletlerdir. Bu cikletleri yavruyken alıp tankınızda büyütüp kendilerini birbiriyle çiftleşmelerini beklemek en doğru çiftleşme yöntemidir. Çünkü bu balıklar koloni halinde yaşamazlar. Bu balıklar tek eşlilerdir. Koloni halinde yaşamazlar demek istediğim akvaryumda birkaç tane Green Terror'ın olması anlamında değil. Koloni halinde üremezler. Tek eşlilerdir. Şu an benim akvaryumda beş çift green var. Bunların birbirleriyle eşleşmelerini bekliyorum. Eğer ki yavru almak istiyorsanız eşleşen greenlerinizi başka bir tanka almanız tavsiye edilir. Fakat yavrudan ziyade çok da böyle yavru peşine düşmeyip sadece seyir zevki yüksek bir akvaryum olsun diyorsanız aynı tankta baktığınızda da illaki yine yavru alabilirsiniz. Fakat yavrularını diğer balıkların yemesi muhtemeldir. Bunun yanı sıra Green Terror'lar aslında çok agresif balıklardır. Fakat nasıl agresiflerdir? Sadece üreme döneminde aşırı agresiflerdir. Yavrularını ve yumurtalarını korumak için gerekse kendi türü, gerekse diğer türlere karşı aşırı derecede agresif olurlar. Bunun dışında özellikle yavruyken aldığınız greenleri bir karma akvaryuma koyduğunuzda çok fazla böyle agresiflik göstermeyebilirler. Green Terror'lar özellikle erkekleri birbiriyle öpüşüyormuş gibi kavga ederler. Genelde dişilerde de görülür, erkeklerde de görülür bu. Bu bir çiftleşme yöntemi değildir. Bu alan belirlemek için, baskınlık kurmak için bir güç gösterisidir. Bir kavgadır. Yani bunun çiftleşmeye alakası yoktur. Green Terror'lar genelde böyle karşı karşıya gelirler. İkisi de arkasını dönüp gitmiyorsa veya biri arkasını dönüp gitmiyorsa dudak dudağa gelerek kavga ederler. Green